Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Encounters denilen oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar Encounters oyununu oynuyoruz. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla söylemeden direkt videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Encounters oyununu oynuyoruz. Encounters oyunu bir takipçim yoruma yazmıştı. Onu oynayacağım. Arkadaşlar ben bu oyunu bir kere oynadım. Yani biraz. Dedim hani böyle güzel mi, internet bağlantısı akıyor, hani düzgün oluyor mu dedim. Ki düzgün de oynanılıyor yani. Arkadaşlar biraz sonra direkt oyunu oynamaya şey yapacağım. Ben bu karakteri seçmek istemiyorum. Ben bu karakteri daha fazla seviyorum. Arkadaşlar direkt girdim. Giriyor. Arada sırada tabii internet bağlantısı değil de yani farklı şeyler de oluyor. Giriyor. Salam yazmış. Herhalde onların dilinde selam. Neyse. Arkadaşlar hala bekliyoruz. İnternet gitmedi değil mi? Evet gitmemiş. Evet. Roblox'un arada sırada hataları oluyor. O yüzden oluyor arkadaşlar bazı teleport hataları. Öyle. Arkadaşlar başka istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın bu videonun altına. Evet hala giriyor şu an. Tamam. VS'deki karşı takım kim? Aa, çıkmadı. Niye çıkmadı? Bekliyoruz hala. Benimki gözüktü. Aa, adam sen şeyi çıktı. Güzel bir karakter mi bilmiyorum ama adam ben daha şimdiden vuruyor. Ne alaka? Arkadaşlar daha şimdiden ben düştüm. Niye? Ben daha yeni başladım. Ya abi. Haksızlığınıza var ya. Ben böyle haksızlık görmedim yani. Şöyle. Şuradan bir 70'lik çak. Hoba. Hobidik. Hobidik. Hobidik artık 8 abi. Kaybettik bu arada bu maçı, size söyleyeyim de. Gel kardeşim. Hoppa, ne oldu hoba? Ben sana 95'lik çakayım. Evet 115. Hobidik. Oo, hayır hayır hayır. Don't. Kardeşim yapma yapma, ben bir gücümü doldurayım da.
Hadi güle güle. Yallah lobi. Yallah lobi diyecektim. Ki adam yallah lobi niye olmuyor? Neyse. Adanalı mısın oğlum sen? Kuzum sen Adanalı da ol. Aman her şeyi ol, tamam. Bu ne IQ? Baz baby. Ben bekleyemem. 8 dakika boyunca. Aynen kanka, aynen aynen. Beni onunla vuracaksın. Gelmeyeceksen gelme. Abim. Abim. Abim Tarhana. Abim Tarhana. Has abi. Nasıl geldim ha? Ben seni öldürmemek için bana bir sebep söyle. Allah'ın aşkına. Abi. Yok yani. Ya ben oynayamıyorum ya adam da çok iyi. Ki benim düşüncem de adam çok iyi. Ya adam bana havada bile çakıyor yani. Ben giderim valla, ben artık istemiyorum. Haram kardeşim, haram. Haram, niye yanıma geliyorsun haram? Ben artık adamdan bıktım arkadaşlar. Yani çünkü ikide bir hep aynısı oluyor. Bak ben düştüm, adam düşmedi değil mi? Bak.
Evil is no more.
Allah Allah. Neyse. Bir dakika, kayıt alıyor mu? Evet herhalde. Evet alıyor. Tüt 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 tüt. Bekliyoruz arkadaşlar. Bir de benim böyle hani tam gücüme güçlük bir adam çıksa güzel olur yani ama oyun vermiyor yani. Hala gelmiyor. Neyse, oyun şu an yükleniyor. Arkadaşlar oyunun yüklenme şeyi böyle direkt başlıyor abi, çok güzel gözüküyor. Şimdi en yeşil olacak %100 olduğunda bayağı güzel bir yeşil olacak. Ve oldu. Evet. 17 şeyimiz var. Bu ne? Bak kutu neydi? Kutu inşaat varmış. Ya böyle kalsın işte. Direkt girelim de nerede bu bizim oyunun biraz kasıyor burada şu an. Ve bayağı bir kişi de oynuyor arkadaşlar bunu. Günlükte yine girdim. Arkadaşlar bir şey satın alabilirim. Poppy mi alsam, neyi alsam acaba? Ben yine bir şampiyonu seçe bastım yine. Bekliyorum. Tamam, bu olana kadar biz de bir gidelim.
Oyunun kastı. Evet. Uçuruma atlayacaktım. Niye atlamadın? Neyse. Hazırlama telefonu yazıyor. Teleport yani ışınlanma. Evet, hala bekliyoruz arkadaşlar. Aa, evet, bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Arkadaşlar, eğer videoya like atmazsanız bu video hadi hedefleri yükseltelim. Bu video 6 like olmazsa size evinizi kedi basacak. <laughs> Ama kediler sizi yiyecek. Harun Game Pro 1. İnşallah Numan'ın Harunlardan değildir. Adamı gördüm. Merhaba Harun. Ula Harun, Harun ayıptır Harun. Harun ayıptır Harun. Kumi kumi kumi. Kumi kumi. Şuradan ben bir çakamadım mı ben? Çakamadım mı ben? Nobody go. Aa, adam yere düştü. Bedavadan kazandık işte, neyse. Üzümü ye ben sana. Şuradan bir vur. İki tane vur. Hobidik. Lojistik. Hobidik. Go. Lojistik artık gel bir yanıma. Lojistik. Lojistik abi. Abim abim. Lojistik abim. Bu arada kazansak güzel olur. Şuradan ben bir buna çakmam gerekiyor. Çak artık be. Oh tamam, öldü. Kaybetti. Gelemem ki. Gele. Adam beton yetmez ama yine bu sefer de öldüm. Güle güle. Tamam, bizim adam yine burada mı doğacak? Nerede doğacak? Bir anda arkamda doğmasın diyecektim ama neyse. Şuradan bir bunu yapamadım ben, yapmışım. İşte bak, benim karşıma böyle rakipler çıksa keşke. Güzel. Evet, sonra kendi kendime öldüm ya. Ciddi misin? Evet, kendi kendimize öldükten sonra Harun Pro Game Pro 1 kendi kendine gidiyor.
Harun Game. Harun Game'i bekliyoruz derken Harun Game bize düzgün vuruşlar yapabiliyor. Harun Game, Harun Game, Harun Game nereye gidiyorsun Harun? Harun, ula Harun, Harun. Bir vurdum. İkinciyi de çakabildik. Üçüncüyü çakamadık. Ama şuradan bir dördüncü gelir be. Dördüncü gelir mi? Hadi be abi. Go. Hadi Logitech. Aa abi. Şuradan bir kendimizi korumaya alalım. Oo kardeşim. Ayıptır yani kardeşim. Var mı lan bana yan bakan diyeceğim. Ondan sonra adam bana ne diyecek? Bekliyoruz hala. Uzubaki kişinin adatte bana. Şuradan ben bir sana vurarım. Evet vurdum. Ama yalnız ne güzel vurdum. Abi dikko. Bir an kendime vurasım geldi diyecektim. Hadi bir çak artık be. Hadi Osman Ömer. Hadi Osman Ömer. Yaparsın, adamsın sen. Aslansın, kaplansın, yaparsın aşkım. Bir an o aklıma geldi. Hop bir dik. Lojistik. Şuradan bir vur. Tamam, GG bro. Why are don't GG? <laughs> Ağlayacağım valla. Zor dinaydı la babuci. Evet, adam zor şekilde öldü. Ölmedi mi lan? Ha, öldü mü? Ölmedi mi? Anlamadım. Arkadaşlar bu beni çok itmeye başladı. Ben bir buna Cristiano Ronaldo vuruşunu yapayım da o da bir akıllı olsun. Şş, kardeşim akıllı ol, aklını alırım. O bir Logitech. Logitech'ler bile bana derler ki kardeşim beni bir Logitech yapar mısın? Ben de derim ki tamam kardeşim. Şöyle evet %145 çok güzel bir terim. Artık bir yetti be. Haram haram kardeşim haram. Adam abicik o. Beni artık düzgün ittirmeye başlamışsın. Hayata meydan okuyup bir saattir gitmemeye çalışıyorum. Ya artık ayıptır kardeşim yani. Logitech.
Oba, oblik. Anladınız yani, hareketleri kes, hareketleri kes. Hop hobiliko. Hareketi kes, hareketi kes. Hoba. İşte bu be. Ha! Evet, GG bro. Evet. Among Us. Evet, Among Us %100 ultimiz olduğunda ben bir senin yanına sinsice geleyim diyecektim. Adam zaten bana bakıyormuş. La Harun, la Harun, Harun. Bir saattir sana vuramıyorum Harun. Harun, ben sana vurmak güzel olmak. GG bro. Harun daha yeni beni direkt öldürecek bu arada ha. Sanki bir an öyle bir şey geldi. Öyle bir şey olacak gibi geldi bana. Baksanıza daha şimdiden beni adamın şeyine getirdi be. Ah, ultisini açtı. Ne yapabilirim? Şuraya çıkabilirim. Çık artık. Okey. GG abi bak. Kaybettim bu arada. Ben asla kaybettim demeden kaybetmem. Diyeceğim, ondan sonra kaybedeceğim. Kanka bruh moment olacak. Ya siz niye bana böyle karakterlere dalıyorsunuz ki, anlayamadım yani. Ayıptır kardeşim yani. Ayıptır. Kaç artık be. Ya valla ben böyle işin. Aa valla ben böyle duracağım ya. Logitech abi bak. Arkadaşlar. Bu gittikçe Logitech olmaya başlıyor. Ben buna bir Logitech atacağım. Yok yani Logitech olmasına hani garip bir şey oluyor bu yani. Uzumaki kuşuna attı bana. Evet, hala gidiyoruz. Arkadaşlar. Hoppa, görüyorsun yani. Saniyede. Abdik. Görüyorsunuz hop. Yalnız ne güzel çaktın ama. Ben bir de bana da çak yine diyecektim ama zaten 1 milyar kere çaktığından artık gitti. Yuhum gelir. Yuhum gelir artık, bir vur artık be Osman Ömer. Arkadaşlar ben bu oyunu oynayamıyorum herhalde. Vallahi oynayamıyorum herhalde.
Adam 100 kere beni öldürüyor. Ben ona bir kere bile vuramıyorum ya. O yüzden artık yani bıktım. Niye bıktım? Aa! Ömer. Arkadaşlar, benim kuzenim geldi. Kuzenimi yani görüyorsunuz. İsmini nasıl kaydettiğimi gördünüz daha demin adamları. Git artık vallahi, bir git artık ya. Yıkım geldi yıkım. Aa! Kesin beni götüremezsin kardeşim. Düşünsenize bir anda havada bana vuruyormuş. Ondan sonra bırakmamız olacak. Ya! Hadi bismillah. Hadi bismillah. Koyun kesermiş gibisin ya. Oğlum sen posat mısın Osman? Posat mısın Osman? Yani görüyorsunuz posat olmanın faydaları. Ultisinden kaçtım. Sende ulti var da bende mi yok be? Abi manyak. Oha, adamı nereye attım ben? Kanka sen gelene kadar dünya biter Alkün, bu ne? Düzgün atmışım. Kazandım. Şükür be. Şükür kazandım.
What an easy win.
İşte kolay bir kazanma yani. Kolay kazandık. Evet. Direkt lobiye dönelim. Düşünsenize bir anda internet kesiliyor. Ay Roblox beni oyundan atıyor. Sonra bütün aldıklarım hiçbir işe yaramıyor. Tam bir brahlık zaman olur. Evet, hala Brahmamız. Merhaba yazmış bizim Ömer. Aa, Ömer. Ömer videodayım yazacağım ama yazamayacağım. Garip bir şey. Evet, hala bekliyoruz. Bu niye yüksek diyor. Neyse hadi bekliyoruz. Kırmızıdan yeşile kadar gidiyor yani. Böyle bir şey, gariplik. Arkadaşlar bir lobiye gelsek biz size bir şey söyleyeceğiz ama diyemiyoruz. Yani şimdi de diyebilirim ama yani lobide bu diyeceklerimizin tadı, tuzu, biberi. Neyse. Evet, bekliyoruz. Lobidikko gelmişiz de. Oyunum inşallah boku da değil. Bok değil ama neyse. Buk işte. Bug da değildir. Arkadaşlar sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bu arada şeyde kodlar yazıyor. Bunların hiçbirini yani bunları yaparak direkt zaten bunları alabilirsiniz. Emme ve lakin işte bizde de öyle gariplikler var. Neyse. Hadi bakalım buradaki neymiş? Bakmamıştım. Parti üyeleri. Davete de basınca ne oluyor? Herkesi davet ettim. Neyse, sizi seviyorum arkadaşlar. Hepinize güle güle. Hoşça kalın.